Kamera kayıtlarında da görüleceği gibi amcayla teyze geliyor. Ve şimdi dikkatli izleyin. Köpekler normal kendi alanlarında oyun oynuyorlar. Amca birden hiçbir şey yokken gördüğünüz gibi elindeki sopayla hayvanlara vurmaya çalışıyor. Yukarıdan da veteriner hekim arkadaşın arabası olayı gördüğü için çok hızlı geliyor kornaya basa basa. Gördüğünüz gibi veteriner hekim arkadaş kornaya basa basa geliyor. Amca anca araba yanına geldikten sonra kenara çekiliyor. Burada veteriner hekim arkadaşımız amcayı uyarıyor. Hayvanlara zarar vermemesi gerektiğini, onların da yaşam hakkı olduğunu anlatıyor ve ayrıca kameraları da gösteriyor. Ben bu olayı görünce gerçekten çok üzüldüm. Özellikle bu kamera kayıtlarını izlediğim zaman hiçbir zararı olmayan hayvanlara bu şekilde muamele yapan insanları, yani ne denir bilemiyorum. Şu an üzüntüden konuşamıyorum da.